Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin yeni bölüm muhteşem fragmanından birbirinden yeni kareler getirdim. İşte olay yaratan fragmandan birbirinden yeni kareleri bir araya toplayarak sizler için kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Olaylı fragmandan yeni kareler paylaşmaya devam edeceğim. Yeni bölüm karelerini ve kamera arkası paylaşımlarını sizler için kanalımda bulundurmaktayım. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak? Cihan'ın suya atladığı anlar olay yaratıyor. İşte küçük Cihan'ın yani Deniz'in ortalıkta olmadığı ve onu Ecmel'in kaçırdığından şüphelenen Cihan suya atlayarak Cihan'ı denizde arıyor. İşte Cihan'ın arkasıca suya atlayan oğlu için meraklanan birbirinden yeni kareleriyle sizler için haberdar etmeye devam ediyorum. Cihan Deniz için suya atlarken Alya arkasından ağladı. İşte Alya'yı sarıp sarmalayan Sadakat oldu. Bakalım Alya ve Sadakat arasında neler yaşanacak? Yeni bölümden yeni kareler ve yeni paylaşımları getirmeye devam ediyorum. Oyunculardan yepyeni kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor. İşte bugünkü çekimlerden Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın ve diğer oyunculardan da yeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. İşte kamera arkası görüntüleri de videoma dahil ederek sizler için yayınlıyorum. Eğer sizler de yeni kareler ve kamera arkası paylaşımları anında kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.